Karın kaslarınızı şekle sokmaya ve güçlendirmeye hazır mısınız? Mükemmel bir vücuda sahip olmak ister misiniz? Bütün karnını güçlendirmenin kolay ve basit bir metodunu veya çaba harcamadan zayıflamanın bir yolunu mu arıyorsunuz? İşte Magic B B. Yeni Magic B B ile vücudunuzla gurur duyacağınız biçimde bütün kaslarınızı, karın kaslarınızı, üst kaslarınızı, iç kaslarınızı, dikey ve yatay kaslarınızı, orta karın kaslarınızı, kaburga kemikleri arasında bulunan kaslarınızı, biceps, triceps, quadriceps bölümlerinizi ve göğüs kaslarınızı, eklemlerinizi, trapez kaslarınızı, kalça kaslarınızı, diz altı ve bacak arası kaslarınızı, sırt kaslarınızı, kalça kaslarınızı çalıştırabilirsiniz.
Magic B B kullandığımda daha öncekine göre daha hızlı inceldiğimi fark ettim.
Magic B B ile karın kası yapmak kolay ve eğlenceli. Çabucak monte edip sökebiliyorsunuz. Dahiyane.
Ayrıca istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Ofiste, evde, jimnastik salonunda ve hatta seyahate bile götürebilirsiniz. Magic B B yeni başlayanlardan profesyonellere kadar üç seviyede dirence sahiptir. Karar verdiğiniz biçimde ve istediğiniz boyutta kaslarınızı güçlendirin. Montajı çok kolay ve kullanımı ise çok basittir. Yeni Magic B B benzersiz ve yepyeni bir tasarıma sahiptir. Yaptığınız egzersizlerin mutsuz ve rahatsız edici bir iş haline gelmemesi için yardımcı bir bantla birlikte gelir. Ne sırtınıza ne de boynunuza zarar vermeden vücudunuzu hayalinizdeki haline getirin. Magic B B kesinlikle vücut şeklinizi değiştirecek bir çözümdür.
Yaptığınız şey beni korkutuyor. Hepiniz güçlü ve kuvvetli bir vücuda sahip olmak için özel bir antrenör eşliğinde sayısız egzersiz yapmak veya sürekli antrenman yapmak için evlerimizde sayısız makineye sahip olmak zorunda kalıyorduk. En başarılı ve eksiksiz makineleri aramaktan yorulduğunuz için fitness piyasası sizlere kullanımından itibaren onuncu günde vücudunuzu yumuşatan ve şekle sokan, inanılmaz sonuçlar elde edeceğimiz mevcut olan en yararlı, kullanımı kolay ve önemli bir sisteme sahip olan Magic B B'yi sunuyor.
Gerçekten Magic B B'den çok memnunum. Kuzenim ne kadar iyi olduğunu anlamam için bana ödünç verdi ve bir hafta sonra kendi Magic B B'me sahip olmuştum. Artık onu kız kardeşime bırakacağım çünkü bu kadar iyi bir inceltici aletten yoksun kalmasını istemem. Günlük egzersizlerimi yaparken ve çok pratik olduğu için her gün farklı bir yerde kullanabiliyorum. Yazın bahçede kullanabiliyorum. Eğer yağmur yağarsa salonda ve odamda olduğum yerden kalkmadan kullanabiliyorum. Her gün daha fazla şekle girmiş vücudumdan her görüştüğümüzde etkilenen arkadaşlarım arasında imajımı korumak istiyorum. Bu doğru mu? Her gün daha inceldiğimi görebiliyorum ancak daha önce sırtımda az da olsa bir ağrı oluyordu. Özellikle de burada, alt tarafta. Magic B B kullandığımdan beri ağrılarım tamamen bitti. Magic B B kullandığımdan beri kendimi harika hissediyorum.
Çünkü hem egzersiz yapıyorum hem de zayıflıyorum. Bu gerçekten de bana çok iyi geldi. Çünkü bugün burada E H S'de sizlere fit bir vücuda sahip olmak için mü- mükemmel bir zayıflama, mide kaslarınızı güçlendirme ve aynı zamanda spor yapmanız için bir fitness sistemi göstereceğiz. Montajı sırasında ayarladığımız basit direnç seviyeleriyle her cinsiyet, her yaş, her fiziksel yapıya uygun egzersizlerimizi farklı değerlendirmelerle uygulayacaksınız. En alttan başlayarak ihtiyacınız olan direnci yükseltebileceksiniz. Magic B B çelik bir tüpten imal edilmiş olup, iç kısmının deformasyona uğraması, hasar görmesi ve oksidasyonunu engelleyici beş adet galvanizli kapağı bulunmaktadır. Ayrıca kullanımında kolaylık sağlayan poliüretan köpükle güçlendirilmiş ve bu en iyi şekilde yapılmıştır. Kılıflar plastikten imal edilmiş olup bazen direnç göstermektedirler.
Yeni Magic B B sadece karın kaslarınızı geliştirmeye yardımcı olmaz. Aynı zamanda gereksiz yağları antiestetik olarak yakarak kaba etleri de şekle sokar. Yani bir yandan zayıflarken aynı zamanda vücudunuzu inceltecek ve şekle sokacaktır. Fakat hepsi bu kadar da değil. Magic B B'nin ergonomik tasarımı klasik mide kası yaralanmaları riskini ortadan kaldırır ve sırt kaslarını güçlendirir. Dünyanın her yerinden binlerce kişi sırt ağrılarını bu sayede azaltmıştır.
Magic B B'nin önemli unsurlarından biri üç direnç seviyesidir. Vücudunuz egzersiz yaparken yaşadığınız baskıya bağlı olarak şekle girer. Eğer iyi belirlenmiş kaslar istiyorsanız abartmadan Magic B B'nizi birinci pozisyona getirmelisiniz. Eğer orantılı kaslara sahip olmak istiyorsanız ve vücudunuz daha hacimli ve fit bir şekle uyum sağlayacaktır. Aksine eğer çok belirgin karın kaslarına sahip olmak istiyorsanız Magic B B'nizi daha dirençli olacağı iki veya üç numaralı pozisyona getirmelisiniz ve birkaç gün egzersiz yaptıktan sonra güçlü ve kaslı bir karna sahip olacaksınız. Karın bölgesini çalıştırmak istiyorsak artık Magic B B kullanmamız gerektiğini biliyoruz. Öncelikle yapmamız gereken şey karın bölgesinin yeterli sıvı almasını sağlamaktır. Ayrıca bel bölgesini korumak için ve sırta, boyna zarar vermediğinden tansiyon ve stresi azaltmak için mükemmeldir.
Kompakt tasarımıyla onaylanan bir sistem olan Magic B B'nin küçültülmüş boyutu ve azaltılmış ağırlığı sayesinde depolanması ve taşınması kolaydır.
Fitness yapmak gibi ilk defa Magic B B'den rahatça verim alabilirsiniz. Bu kadar basit ve aynı zamanda da eksiksiz bir alete inanamıyorum. Denedim ve büyülendim. Gerçekten etkileyiciydi. Sadece tek bir ürün basitliğiyle yaptığı bazı egzersizlere inanamadım. Magic B B'nin yapabileceği her şeyi yapmak için burada bulunan makineler ve aletlerin ne kadar pahalı olduklarına dikkat edin.
Magic B B karnı kasa çevirmek için en eğlenceli ve kolay yöntemdir. İncelmek ve eski halime gelmek için mevcut bütün egzersizleri bildiğime inanıyorum. Ve bunların hepsi sıkıcı ve zordur. Bilirsin, bu yaşlılar tarafından acı çekildiğini belirtmek için söylenen tipik bir cümledir.
Şimdi arkadaşımız Monica'nın neler yaptığına bir göz atalım. Bu tür bir egzersizle karnın altı kası çalışmaktadır. Aynı zamanda yağ da yakar ve ayrıca kasları ve bacakları da güçlendirir. Yağsız mide kasları ve güzel ve güçlü bacaklar için mükemmeldir. Şimdi bu basit hareketle üst göğüs, bel, göğüs ve karnı çalıştırıyoruz. Magic B B ile yaptığımız en eksiksiz egzersizlerden biridir. Ellerin pozisyonuna göre iç ve dış pektorali çalıştırıyoruz ve aynı zamanda triceps ve trapez kasını belirginleştiriyoruz. Karnın alt kısmı sayesinde aynı gücü uygulayarak bazı esneme hareketleri yaptırmak suretiyle kolları, karnı ve göğsünde güç olmayan insanlara yardım edebiliyoruz.
Karın kaslarını şekle sokmaya ve güçlendirmeye hazır mısınız? Mükemmel bir vücuda sahip olmak ister misiniz? Bütün karnınızı güçlendirmenin kolay ve basit bir metodunu ve çaba harcamadan zayıflamanın bir yolunu mu arıyorsunuz? İşte Magic B B. Yeni Magic B B ile vücudunuzdan gurur duyacağınız bir biçimde bütün kaslarınızı, karın kaslarınızı, üst kaslarınızı, iç kaslarınızı, dikey ve yatay kaslarınızı, orta karın kaslarınızı, kaburga kemikleri arasında bulunan kaslarınızı, biceps, triceps, quadriceps, göğüs kaslarınızı, eklemlerinizi, trapez kaslarınızı, kalça kaslarınızı, diz altı bacak arkası kaslarınızı, sırt kaslarınızı, kalça kaslarınızı çalıştırabilirsiniz. Günde birkaç dakika ayırın ve fark etmeden ideal kilonuza ulaşın. Magic B B hafiftir, monte etmesi kolaydır ve çok çeşitli egzersizler yapmanızı sağlar.
Magic B B kullandığımda daha öncekine göre daha hızlı inceldiğimi gördüm.
Magic B B ile karın kası yapmak kolay ve eğlenceli. Çabucak monte edip sökebiliyorsunuz. Dahiyane.
Ayrıca herhangi bir yerde kullanabilirsiniz. Ofiste, evde, jimnastik salonunda ve hatta seyahate bile götürebilirsiniz. Magic B B, yeni başlayanlardan profesyonellere kadar üç seviyede dirence sahiptir. Karar verdiğiniz biçimde ve istediğiniz boyutta kaslarınızı güçlendirin. Montajı çok kolay ve kullanımı ise çok basittir. Yeni Magic B B, benzersiz ve devrimci bir tasarıma sahiptir. Yaptığınız egzersizlerin mutsuz ve rahatsız edici bir iş haline gelmemesi için yardımcı bir bantla birlikte gelir. Ne sırtınıza ne de boynunuza zarar vermeden vücudunuzu hayalinizdeki eski haline getirin. Magic B B kesinlikle vücut şeklinizi değiştirecek bir çözümdür.
Şu şekilde yapın. Magic B B'yi pektoral hizasında tutun. Pektoral ve kolları çalıştırırken böyle yap. Şimdi göğüste bir terleme ve sıcaklık hissedeceksin ve pektoral doğal bir biçimde yükselecek. Bu Magic B B ile gerçekleştirilebilecek en eksiksiz egzersizlerden biridir. Kaslar bel ve karın çalışmaktadır. Bu hareket yağ yakmada ve kaslarda tanelenmeden kas dokusunu iyileştirmek için temel harekettir. Bu belirgin ve hacimli kasları olmayan insanların ilgisini çekebilir. Birkaç hafta içinde vücudun harika bir hale geldiği, güçlenmiş ve fit bir hal aldığı gözlemlenmiştir. Yaptığı bu egzersizde Monica'nın eğik kasları nasıl hareket ettirdiğini gözlemliyoruz. Bu egzersiz basit bir biçimde karnın yan tarafının şekle sokulmasında size yardımcı olur. Estetik olmayan kısma elveda. Magic B B'nin yatışınıza da yardımcı olduğunu görebiliyorsunuz. Aleti kaldırmaya yardımcı olacağından bizi zayıflatacak ve hatta sakatlanmamıza neden olabilecek gereksiz bir güç kullanmaya gerek duymayız.
Bu egzersiz gerçekte bacaklarda önceden tedavi edilmiş sıkıntıları bulunan kişiler için düşünülmüştür. Aynı şekilde düzgün görünmeyen bacaklar için mükemmeldir. Bacakları rahatlatırken aynı zamanda bileğin lastik bağlarını da aktif hale getirir. Son olarak bu egzersiz Magic B B ile karnı güçlendirmek ve şekle sokmam için en etkin yoldur. Gördüğün gibi sadece karın yağlarını yok etmiyor ve yakmıyor. Aynı zamanda basınç, çeviklik ve esneklik de kazanıyoruz.
Amacım vücudumu eski ideal haline getirmek. Fakat Magic B B ile antrenman yapmaya başladığımdan bu yana daha öncekinden daha kolay inceldiğimi gördüm. Magic B B ile antrenman yapmak benim için o kadar iyi oldu ki tamamıyla ortadan kalkmış olan hobi olarak egzersiz yapma duygusuyla asla bu kadar eğlenceli bir antrenman yapma fırsatı bulamazdım.
Eğlenceli ve eğitici. Bazılarının tamamı bana böyle söylüyor. Magic B B antrenman yaparken eğlendiriyor ve bunu işimde çok kullanıyorum.
Enrique ile antrenman yapmamın ikinci gününde bana Magic B B'yi gösterdi. Bu da bütün geleneksel yöntemleri değiştirdi. Hafif ve çok rahat.
Magic B B gerçekten işe yarıyor. Bütün öğrencilerim bana böyle söylüyor. Karmaşık bir antrenman yapmak yerine Magic B B ile ulaşmak istediğim bütün hedeflerime ulaştım.
Magic B B mükemmel bir vücut sağlar ve bunu en basit şekilde gerçekleştirir.
Ben Magic B B'nin fanatik bir hayranıyım.
Magic B B ile eksiksiz bir egzersiz yapabilirsiniz. Savunduğunuz birçok alet üst karın kaslarını çalıştırıyor. Ayrıca yan karın kaslarını da çalıştırmayı unutmayın. Yoksa karnınız şekilsiz bir hal alır. Fakat Magic B B karnınızdaki çift kasları simetri elde ederek ve uyum içinde çalıştırır.
Karın kaslarını şekle sokmaya ve güçlendirmeye hazır mısınız? Mükemmel bir vücuda sahip olmak ister misiniz? Bütün karnınızı güçlendirmenin kolay ve basit bir metodunu ve çaba harcamadan zayıflamanın bir yolunu mu arıyorsunuz? İşte Magic B B. Yeni Magic B B ile vücudunuzdan gurur duyacağınız bir biçimde bütün kaslarınızı, karın kaslarınızı, üst kaslarınızı, iç kaslarınızı, eğik kaslarınızı, yatay kaslarınızı, orta karın kaslarınızı, kaburga kemikleri arasında bulunan kaslarınızı, biceps, triceps, quadriceps, göğüs kaslarınızı, eklemlerinizi, trapez kaslarınızı, kalça kaslarınızı, diz altı bacak arkası kaslarınızı, sırt kaslarınızı, kalça kaslarınızı çalıştırabilirsiniz. Günde birkaç dakika ayırın ve fark etmeden ideal kilonuza ulaşın. Magic B B hafiftir, monte etmesi kolaydır ve çok çeşitli egzersizler yapmanızı sağlar.
Magic B B kullandığımda daha öncekine göre daha hızlı inceldiğimi fark ettim.
Magic B B ile karın kası yapmak kolay ve eğlenceli. Çabucak monte edip sökebiliyorsunuz. Dahiyane.
Ayrıca herhangi bir yerde kullanabilirsiniz. Ofiste, evde, jimnastik salonunda ve hatta seyahate bile götürebilirsiniz. Magic B B, yeni başlayanlardan profesyonellere kadar üç seviyede dirence sahiptir. Karar verdiğiniz biçimde ve istediğiniz boyutta kaslarınızı güçlendirin. Montajı çok kolay ve kullanımı ise çok basittir. Yeni Magic B B, benzersiz ve devrimci bir tasarıma sahiptir. Yaptığınız egzersizlerin mutsuz ve rahatsız edici bir iş haline gelmemesi için yardımcı bir bantla birlikte gelir.
Ne sırtınıza ne de boynunuza zarar vermeden vücudunuzu muhteşem bir hale getirin. Magic B B kesinlikle vücut şeklinizi değiştirecek bir çözümdür. Karın bölgenizde istediğiniz baskıyı uygulayarak üç direnç seviyesi sağlar. Yapılan işlem her yaş ve cinsiyete uygundur. onuncu günden itibaren sonuçları almaya başlayabileceksiniz. Ve pektoral, boşaltım ve karın kaslarını güçlendirecek, aynı zamanda vücudunu şekle sokup kilo kaybedeceksin. Magic B B ile yağlardan temizlenmiş ve mükemmel olarak şekle girmiş bir vücuda sahip olmaya hazır mısın?